Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün rengarenk bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar fırçayla ve kalem kullanmadan bugün boyaları eriterek değişik bir resim çalışması yapacağız. O zaman hemen başlayalım. Arkadaşlar ben videoya başlamadan önce önden hazırlığımı yapmıştım. Maket kartonumun üstüne böyle şekiller, ay yıldız, bir tane de kalp yapıştırdım boyaları eritmeden önce. Şimdi pastel boyalarımızı sırasıyla şöyle yapıştıralım. Sıcak silikonla yapıştıracağım pastel boyaları. Siz de eğer böyle bir çalışma yapacaksanız önceden dikkatli olun. Çünkü sıcak tabanca. Arkadaşlar boyalarımızı yapıştırdıktan sonra şimdi fön makinesiyle eritme işlemine geçiyoruz. Şimdi ısıtma işlemine başlıyorum.
Kardeşim.
Videoyu izlerken millet de kolay sanki. <laughs>
Oğlum biz yapamıyoruz bunu, nasıl anlatacaksın? İki kişi giriştik, şu halimize bak ya.
Oğlum her tarafım battı ya. Arkadaşlar yapıştırdığımız kağıtları çıkardıktan sonra sonuç bu. Arkadaşlar böyle videoların devamı için videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.